Sevgili hocamız Nuri Karadurmuş'la beraber gerçek ve mitleri konuşacağız. Yani doğru bilinen yanlışlar.
Evet.
Kanserle alakalı ne gerçek ne mit. Başlıyorum hocam.
Tam da Türk Tıbbi Onkoloji Derneği'nin aslında halkımıza ifade etmek istedikleri.
Genetik yatkınlık, çevresel etkiler, sigara, alkol, sağlıksız beslenme ve obezite gibi risk faktörleri kansere yakalanma olasılığını arttırır.
Evet.
Stres kanser yapar.
Hem evet hem hayır.
Doğal bitkiler, takviyeler ve geleneksel yöntemlerle kanser tedavi edilebilir.
Hayır.
Sosyal medyada sıkça önerilen mucize diyetler kanseri tedavi etmede etkilidir.
Hayır.
Kanser öldürür.
Kanser evet öldürür ama hayır öldürmez.
Kanser tedavisi sırasında çalışmak, normal hayata devam etmek mümkündür.
Evet.
Sevgili hocamızdan müsaade alarak bir şey daha eklemek istiyorum. Bence zaten bütün süreci normal bir şekilde geçirmek, hayatınızdaki her şeye devam etmek ve yaşama sıkı sıkı tutunmak tedavinin en önemli adımlarından biri.
Evet. İlk adımı.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.